Merhaba arkadaşlar. Şimdi binom dağılımı ile ilgili başka bir örnek çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Hilesiz bir zar 20 kere atılıyor. En az 3 kez 6 gelme olasılığı nedir? Şimdi bu soruda hemen anlıyoruz ki bizim denememiz, tek denememiz zarın 6 gelmesi ya da gelmemesi. Burada 20 tane deneme yapacağız. O ayrı. Ama her bir zarda 6 gelip gelmemesiyle ilgileniyoruz. O halde ilk başta biz işe P olasılığını hesaplayarak başlayalım. Tek bir zar atışında 6 gelme olasılığına odaklanalım. Bunun 1 bölü 6 olduğunu biliyoruz bu zar hilesiz bir zar olduğuna göre. 6 gelip gelmemesiyle ilgileniyorsak 6 gelmemesi de 1 eksi P'de 5 bölü 6 oluyor basitçe. Şimdi biz ne arıyoruz? X rassal değişkeni tanımlayalım. 20 zar atışında kaç kez 6 geldiği olsun. Kaç kez 6 geldiği. Yani 6 gelme sayısı 20 kez attığımızda bu zarı. Şimdi biz soruda neyi arıyoruz? En az 3 kez 6 gelme olasılığını arıyoruz. Yani x'in 3'ten büyük eşit olma olasılığını arıyoruz. Burada şuna dikkatinizi çekiyorum. En az 3 kez 6 gelme olasılığı dediğimizde 3 kez 6 gelmesini de kapsıyor. Yani 3, 4, 5, 6, 20'ye kadar bu sayıda 6 gelme olasılığı, bunların toplamlarını arıyoruz. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Bir yol şu. 3 kez 6 gelmesi, 4 kez 6 gelmesi, bunu 20'ye kadar yazabilirim. 20 kez 6 gelmesi, bunları toplarım. Bunların tek tek nasıl yapıldığını biliyorum. Binom dağılımı formülünü uygularım ve çok basit bir şekilde bunları yapabilirim. Ama burada 18 tane hesaplanacak formül var. Buna gerek olduğunu düşünmüyoruz tabii ki. Neden? Çünkü çok basit bir olasılık kuralını uygulayacağız. Şimdi biz P x büyük eşittir 3'ü arıyoruz. Aradığımız bu. Peki İlla ki biz 3'ün, 4'ün, 5'in olasılıklarını mı hesaplamak zorundayız? Yoksa daha kolay bir yöntemimiz mi var burada? Daha kolay olan yöntem şu. 3'ten 20'ye kadar 18 tane olasılık hesaplamamız gerekirken 3'ten küçüğü 0, 1, 2 sadece 3 tane. O halde biz P x küçüktür 3'ü hesaplayalım. Peki bunu ne yapalım? 1'den çıkardığımızda zaten x büyük eşittir 3'ü bulmuş oluruz. Buradaki mantık nedir? X ya 3'ten büyük eşit olabilir ya da 3'ten küçük olabilir. Bu ikisinin toplamı 1. O halde büyük eşittir 3'ü bulmak için 1'den x küçüktür 3'ü çıkartırız ve amacımıza ulaşırız. O halde artık hesaplamamız gereken sadece ne oldu?
X'in 0 olduğu durumu, 1 olduğu durumu ve 2 olduğu durumu bulmak, bunları toplamak ve birden çıkarmak. Şimdi hemen binom dağılımı formülünü uygulayarak x'in 0 olduğu durumu hesaplayalım. Burada binom dağılımı formülünü ayrıntılı incelediğimiz videomuza bakabilirsiniz. 20'nin sıfırlı kombinasyonu çarpı 1 bölü 6 üzeri 0, çünkü hiç 6 gelmeyecek, bu olay hiç gerçekleşmeyecek, çarpı 5 bölü 6 üzeri 20. Yani 20 kez 6 gelmeyecek aslında bu durumda. P x eşittir 1, 20'nin birli kombinasyonu çarpı 1 bölü 6 üzeri 1, 6 bir kere gelecek ve kalan 19 zar atışında 6 gelmeyecek. O da 5 bölü 6 üzeri 19'dur. X'in 2 gelme olasılığı da 20'nin ikili kombinasyonu 1 bölü 6 üzeri 2 çarpı 5 bölü 6 üzeri 18 olarak bulunur. Yani 18 kez 6 gelmeyecek. Son olarak burada yerine koyalım. X'in 3'ten büyük eşit olma olasılığı 1 eksi demin bulduğumuz değerleri yerine koymamız yeterli olacaktır. 20'nin sıfırlı kombinasyonu, yani o da 1'dir aslında. 1 bölü 6 üzeri 0, bu da 1'dir. 5 bölü 6 üzeri 20. Ondan sonra toplama devam ediyorum ve dikkat edin, parantez içinde bu. Yani bu toplamı birden hep beraber çıkartacağım. 20'nin birli kombinasyonu 1 bölü 6 üzeri 1 çarpı 5 bölü 6 üzeri 19 artı 20'nin ikili kombinasyonu 1 bölü 6'nın karesi 5 bölü 6 üzeri 18 olarak bulunur ve parantezi de kapatıyorum. Çünkü bu toplam bir bütün olarak birden çıkacak. Gördüğünüz gibi binom dağılımında x büyük eşittir 3 gibi bir olasılığı hesaplamayı bulduk. Ancak bunun için 3'ten 20'ye kadar olan olasılıkları kullanmak yerine çok daha kolay bir şey yaptık. 0, 1, 2, yani x'in 3'ten küçük olma olasılığını hesapladık ve bunu birden çıkarttık.